Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni aya giriyoruz. Tabii ki 9. ay Eylül ayına. Yeni ay bir açılımı yapayım arkadaşlar istedim. Bakalım neyi bırakmamız gerek, neyi değiştirmemiz gerek, neyle destekleniyoruz, biz yeni enerjilerimiz ne, gelecekte neler var diye bir bakalım. Tabii ki birinci kanalım da var, Kahve Faslı. Oraya da farklı farklı videolar atıyorum. Özellikle yarın da farklı bir video yükleyeceğim. İzlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Tahminime herhalde bakayım ne çekmiştim. Aklımdaki kişi sana neyi itiraf etmek istiyor? Deste açılımlar yaptım arkadaşlar. Yarın yükleyeceğim. İzlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten bana ulaşabilirsiniz. 5 tane kart seçeceğim arkadaşlar. Tabii ki sorularımız var. Akışık Tarot'la ve Kuantum Kehanet kartlarıyla açılımınızı yapacağım. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız ve beşinci kartımız. Nedense hep böyle hoşuma gidiyor ay şeklinde, yarım ay şeklinde açmak. Böyle. Evet, destenin altında da gördüğünüz gibi arkadaşlar bir taraf yaz, bir taraf kış. Artık tabii ki yazı bitirdik, kışa doğru gidiyoruz. Yapılması gereken işleri yapmamız gerek ki kışında rahat edelim. Daha böyle nedir? Özellikle hazırlık yapmamız gerektiğini söylüyor. Kimine göre bir yolculuk gözüküyor arkadaşlar. Yolculuklar yapacağımızı da söyleyebilirim. Burada hazırlık yapmamızın gerektiğini, çünkü artık yaz bitiyor. Bu kadar da uyumlu gelir. Bakın yaz ve kış yazıyor arkadaşlar. Yaz ve kış. Artık yaz bitiyor, kışa hazırlık yapmamız gerekiyor dedik. Daha yaz bitiyor. O yüzden yavaş yavaş kışa hazırlık yapalım. Peki kuantum kehanet kartlarından da alalım. Destenin açılımı da bu kadar güzel geldi diyebilirim. Şimdi bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bakalım. Diğer aya da bırakmamız gereken nedir? Bu aya taşımamamız gereken neymiş? Bırakmamız gereken neymiş? Söğüt ağacı çıktı ve kutsal tapınak çıktı burada. Burada dinginlik, huzur. Aslında taşımamamız gereken dedi ama burada bence bu söğüt ağacının verdiği artık yapraklar yavaş yavaş dökülüyor, sonbahar geliyor. Bizden de bazı şeylerin gitmesi gerekiyor olabilir. Biz istesek de istemesek de burada ilahinin eli üzerimizde olacak. Bazı şeyler bizden gitmek zorunda kalacak. Bizim daha huzurlu olmamız için, daha dingin bir hayatı sürmemiz için bazı şeyleri biz istesek de istemesek de ilahinin eli bu dönemde üzerimizde olacakmış gibi gözüküyor. Bazıları bizim hayrımız için gitmesi gerekecek olabilir arkadaşlar diyebilirim. Diğer aya bunları taşımayacağız. Çünkü bunu Rabbim de, ilahi de, Rabbim de öyle istiyor gibi gözüküyor. O sonbaharın yapraklarından nasıl yapraklar dökülüyor ama yine kök kalıyor. Bizden de gitmesi gerekenler gidecek. Daha huzurlu olabilmemiz için. Kimine göre gerçekten okullar açılıyor, çocuklara kazandı, bazı hani bölümleri kazanıp gidebilir gibi. Belki hayatımızdan işte gitmesi gerekenler bunlar da o anlamda gidebilir. Çünkü onların geleceği için, huzur için demek ki bunların da gerekeceğini gösteriyor. Öbür ayda belki de bu konuyla ilgili bizim daha huzurlu olmamız için belki de bazı şeylerin de bizden uzaklandığını kabul etmek gerekiyor. Yani anlatabildim mi bilemedim. Bunu dedi. Evet, biz istesek de istemesek de zaten ilahi bunu yapacak dedi arkadaşlar. Bakalım değişim bu ay döngüsünde ne yapmalıyız? Bakalım ne gibi bir bismillah değişim. Burada ilham perisi bizi koruyor, ilham veriyor. Bakın büyük arkana kartlarından geldi ve burada bir müzik çalan bir kişi var ve çiçekler havalanıyor böyle. Beceriklerimiz, icatlarımız, bu konuyla ilgili öğrenmek, öğretmek, yol göstermek, rehber olmak. Ya biz birilerine rehber olabiliriz arkadaşlar, ilham verebiliriz, yol gösterebiliriz. Ya da bize bu dönemde birileri yol gösterip ilham verebilir. Bu bizim hayatımızda büyük değişimleri getireceğini gösteriyor arkadaşlar. Eğitim, öğretim başlıyor zaten. Belki bir dil öğrenebiliriz. Belki birilerine Burada becerileri için onları yönlendirebiliriz. İcatlarımızı ortaya koyabiliriz gibi konular bizim hayatımızda çok büyük değişimleri getireceğini gösteriyor bu ay arkadaşlar. Özellikle eğitim olabilir. Yine bakın öğretmen yazıyor burada gördüğünüz gibi. İlham perisi bu dönemde bize ilham veriyor, ilham verecek ve biz belki de bu ilhamla bir kursa yazılabiliriz, farklı bir eğitim alabiliriz, öğrenebiliriz. Eğitim öğretim hayatı olabilir yine arkadaşlar. Bu dönemde becerilerimizi özellikle bunu ortaya koyacağız. Bu da bizim hayatımızda çok büyük bir değişime sağlayacak gözüküyor. Belki de eğitim hayatım. Evet, destek hangi yeni ay enerjisi bizimle bu dönemde? Bakalım bizim için nasıl bir destek geliyor? Denge dedi. Çünkü bu dengeye çok ihtiyacımız var. Karanlık düşünceler bilincimizde çok fazla arkadaşlar. Zihin gölgelerinde kaybolmuş hissediyoruz bu süreçte ve dengelerimizi bulamıyoruz, yolumuzu bulamıyoruz gözüküyor. Labirentin içinde kaybolmuş gibi hissediyoruz. Çünkü karanlık düşünceler zihnimizde gözüküyor arkadaşlar. Burada bu konuyla ilgili destek alacağız. Denge burada bizi destekleyecek arkadaşlar. Hayatımıza denge özellikle yasal işlerimiz olabilir, adaletle ilgili işlerimiz olabilir. Hayatımızda hukukla ilgili işlerimiz olur. Ne olursa olsun hayatımızda neyle ilgili ilişkiler olsun, her ne konu varsa gerçekten burada zihnimizde çok fazla gölgelerle boğuşuyoruz ve karanlık düşüncelerin içinde kaybolmuş hissediyoruz ve boşanmalar olabilir. Bu konularla ilgili ne yapabiliriz diye burada destek göreceğimizi gösteriyor. Tam böyle bu konularla ilgili destek göreceğimiz ve dengeye geleceğimiz gözüküyor arkadaşlar. Denge dedim. Bu konuyla ilgili destekleniyoruz ve dengeye geleceğiz. Bizim için hayırlısı neyse onlar olacak arkadaşlar gözüküyor bu konuyla ilgili. Eğer biz burada gerçekten demek ki birçoğumuzun devletle, hukukla, adaletle çok işi olacak. Çünkü burada belki ilişkiyle, belki işle, belki başka şeylerle eğer burada birçoğumuz için bilincimizde karanlık düşünceler içinde ve bu işin içinden nasıl çıkacağız, ne yapacağız diye düşünceler varsa bu konuyla ilgili denge gelecekmiş arkadaşlar. Çok şükür bizi bu konuda destekliyor. Peki ben yeni enerjiyle edineceğim güçlerim ve kaynaklarım neler olacak bu yeni enerji, bu yeni ayda? Bakalım arkadaşlar.
Perşiman altılısı bize diyor ki burada arkadaşlar şunu söylüyor. Akıp giden zaman burada özellikle akıp giden zamanda ve çocuklar ve aile. Lütfen burada çocuklarınıza ve ailenize zaman ayırın. Kendinize de zaman ayırın. Burada özellikle planlı hareket edin. Zaman akıp gidiyor dedi ve bu zaman akıp gittiği için başka şeylerle uğraşırken ailenizi ve çocuklarınızı ihmal etmeyin dedi. Zamanın akıp gittiğinin farkına varın dedi. Bir bakarsınız ki küçücükken büyümüşler, anlayamazsınız bile dedi. Bakın burada bir beşikte çocuk var. Kimine göre çocuk gelebilir, yeni müjdeli haber de verebilirim bu konuyla ilgili arkadaşlar. Ve çocuklarınızla, ailenizle yakından ilgilenin dedi. Bu yeni enerjileri size güçlü kaynakları getirmesini sağlayın. Bir bebek de olabilir. Zamanın akıp gidiyor ve zamanınızı doğru kullanın dedi. Çünkü burada aileniz ve çocuklarınız büyüyor dedi. Onlarla zaman geçirin. Zamanın nasıl akıp gittiğini anlayamayabilirsiniz. Çoktan bazı şeyleri kaçırmış olabilirsiniz dedi. Burada biraz kendinize, benliğinize, enerjinizi, burada güçlerinizi, kaynaklarınızı biraz ailenize ve çocuklarınıza harcayın dedi. Evet, bakalım gelecek, eğer gelecekle ilgili bakalım. Eğer bu döngüye iyi kullanmazsak gelecek döngüde beni neler bekliyor? Bir bakalım arkadaşlar. Burada gelecekte çok güzel şeyler bekliyor Allah'ın izniyle inşallah. Rabbime kurban olayım. Şükürler olsun. Çeşitlilik, yani hayatımızda çok çeşitlilik, çok çok şey var hayatımızda. Kimine göre seyahat yapmak, kimine göre plan yapmak, kimine göre işinde başarılı olmak, kimine göre iş bekliyorsa iş fırsatı çıkacak, işe gidecek, kimine göre tayini çıkacak, tayini gidecek. Çünkü hayatımızda çeşitlilik çok var dedi. Arkadaşlar çeşitlilik çok var. Bu durum bizi şifalandıracak ışık yakıyor burada. Ne ilahi burada bizi ruhsal koruma altındayız. Burada arkadaşlar şifalandırıcı ışık üzerimize doğru geliyor. Bizi şifalandırıyor arkadaşlar ve hayatımızda bir sürü çeşitliliği bize sunuyor arkadaşlar dedi burada. Demek ki burada ne diyebiliriz? Mucizeler, değişim bizi bekliyor arkadaşlar. Evet, mucizeler ve değişim bizi bekliyor. Bu neydi? Eylül ayında arkadaşlar. Demek ki gelecek bizim için çok güzel şeyler getiriyor. Mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Hayatınızda birden fazla çeşitlilikler çıkabilir. O iş çıkar, bu iş çıkar. Ya bir iş ararken kaç tane yerden çağrılabilirsiniz gibi.
Gerçekten burada şifalandırıcı ışık üzerimize doğru geliyor ve mucizeler üzerimize yağıyor. İlahi bizi şifalandırıyor ve mucizeleri bize veriyor arkadaşlar. Hayatımızda birçok çeşitlilik olacak. Seçim bize ait gibi gözüküyor. Tabii önce Rabbime yine seçimler çok fazla hayatımızda çıkacak dedi. Çok güzeldi gördüğüm kadarıyla, bunu da buraya koyayım. Evet. Açılımınız böyleydi arkadaşlar. Yeni ay hepimiz için sağlık, huzur getirsin. Almamız gerekenler bunlardı. Bunlar çıktı. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.